Bugün benim konum altın ışık ve zaman. Se, e, Seyfullah dediğimiz ışık dostlarımız var. Bunların hepsi, hepsi sizleri kendi yürekleriyle dinlerler ve sizin yoğunluğunuza kendilerini hak tahtın ışıkları olarak kürzi yaşamlara katarlar. Bugün de bu olmaktadır. <clears throat> Her birimizin kendi yoğunluğu ve kendi ışığı var. Bugün burada hepimiz ışık halindeyiz. Hepimizin kendi sessizliğinde seslenişi var. İşte bu nedenledir ki sizlerin ışıklarınızın çok daha iyi, hakkın yoğunluğuyla alt, alt ton kodlaması için hazırlanabilmesi için <clears throat> bugün ben yine siyah giyindim. Bunun manası budur. Ama öyle bir zaman ki bütün ışığın tek bir ışık haline dönüşmesi gerekiyor ve bundan dolayıdır ki bütün vücudumu sarmaladım. Değerliler, nefes İslam'ın ilmidir. Ama nefesi bili, bilip e, yüreğinizle dinlediğiniz zaman orada ışık yoğunlaşır. Bütüne kaynak olmak ve bütüne kendi yoğunluğunuzla yeni bir sayfa açmak önemlidir. Bütün korumalar bugün sizin yoğunluklarınızda ve kendi kaynaklarınızda ışığı kontrol etmeye çalışmaktalar. Eğer bir insan kendi yüreğiyle kendini hak etmişse o insan hepimizin yoludur. Bugün toprağa ışık verdik ve tohumları yaşattık. Bugün kontrolü kurduk. Öksüz yetim bırakmadık bugün ve biz İbrahim ilminden görev alıp ışık ilmine vardık. Şükrettik ki vardık. Kutsal tahtın ışığında bütüne insanlık ilmiyle kaynak olmak hepimizin kendi yüceliğiyledir. Benim erkek, kadın, herkese şu sözüm var. Evrenlerin sistemlerinde bugün hepimiz bir tek yüceyiz. Ve bir tek akılız ve bir tek ışığız. Bugün burada bulunan hepimiz bir tek ışığız ve bir tek akılız. Bu şu anlama gelmektedir. Deli olan diri olur yaha. Biz delileriz. Neden delileriz? Hepimiz iyilik ve ilim için buradayız ama girdiğimiz bu yol evrenlerin sessizliklerinde hepimizin kendi yoğunluğunda üstün bir ışık geçişiyle diğer yücelikleri tahditleyip bütünleyecek bir yoldur. Ve bunu başarmak hiç kolay değildir.
Bulup dünyaya indirdiğim, bütün köklerini göklere ulaştırdığım birliklerim, dünya dışını dünyayla dillerken, evrenlerin sistemlerinde bugün bütünün gücü herkesin gücüdür. Öfke aşkındır dünyada. Yıkılan dünya ışıksızdır. Yeni zamanlar kontrolsüzdür da. Biz bugün burada bu zamanları kontrola çabalıyoruz. İkrar İbrahim'in ilminde yoktu. İbrahim peygamber sesleşti, sesleşti ve sesleşti. O bir insan soyu ışıması gerçekleştirdi. Ve o din tahtının Kur'an'ıydı. Ama ona biz Allah'ın dağı dedik. Ağır yük taşıttık. Çok kolay olmadı ona bu görev ama bunu yaptı. Bugün dünyada beşir insan yoğunluğu var. Biz bu beşir insan yoğunluğunu kontrol etmeye ve kodlamaya çalıştık. Çoluk çocuk dünya ama biz buna karşılık ilimle dünyadayız. Kök güç ilmin kürsülerine ulaştığında görevi herkesin gücüyle diller ve devralır. İşte bu görevi devralan birleşik ışık, önemli olan kaynağın ışığıdır dedi. Ve dedi ki Allah'ın tahtında müktesip insan kaynağı olan ışık var. <clears throat> Ve bu ışık Atlanta tohumudur. Buna karşılık dünya ışıkları döndüler, söz istediler ve dediler ki, kayırma dünyayı, biz varız, sana gerek yok. Öyle çok, öyle çok söylendi ki bu. Dünyanın Turanları, dünyanın Kur'anları olacaktılar. Beşir olanlar eşik aşıp geçip gür, gürcir, cir, gürcihat yapacaktılar. Ve dedik ki, ellerinizi özgeçişe hazır etmedikçe yüreğinizi dünyaya indiremezsiniz. Kontrol insana verilmedi. Çünkü insan kendini kontrol edemediğinde bütünün gücünü hak edemezdi. Ve insan birlik kaynağına vardı, tahditli bilgisiyle, bilişiyle beşirin kontrolünü sağladı. Olay buydu ve bugüne geldik. Evrenlerin sessizliklerinde ilim kodları var ve onların hepsi bütün kötülükleri aşıp geçen insan yaşam sayfaları olarak beden aldılar.
Doğal olan ilmi olur. Doğal olmayan ilmi olmaz. Eğer bir ışıkta kendi yüreğinizin hasatı yoksa orada doğal tahta yoktur. Biz size doğalı anlattık ve dedik ki yeni zamanlara girerken kendi yüreklerinizi bilip girin. Çok mutluyuz ki kükreyen dünya yeni zamanlara ilimle geçti. Öyle bir dünya günündeyiz ki bütün meclisler bir tek şevkle çalışıyorlar. O meclislerin tümü ağır yükü hafifletmek üzere birlik kurdular. Dön dön dediler, dön. Nereden nereye? Dönen ekrana döndü. Bahçemizin çiçeği bahar verdi bilgiyi, oldu. Ölüydük, öldük, öldük, öldük. Dünyanın ışığıydık, kaynağa vardık, aktık. Ha işte bu. Ve sevgili Peker meseleyi bilir. İşçiydi. Ağır yükü hafifletti, bizsiz değildi. Hepimiz onunla da görev taşıdık. Ve sevgili Erim ekip kurdu. Bizim sistemimizin gücü kendi yüceliğiyle dürümlendi. Ve Rasim Allah'ın tahtından indi, bizsiz kalmadı. Ve sayfaların en yücesi olan Selma ekibin en yücelerindendi ve bizsiz değildi. Öyle bir dünya günündeyiz ki canlar, kendi yolcularımızın dahi ışıkları sınırlanırken buyurun, buyurun görev yapın diye bu meclise hepimiz bütün gücümüzle, sevgiyle eğiliyoruz. Çünkü onlar ilim sayfalarının en yüceleri oldular. Köpük köpük olan dağlara iş verdik. Şimdi dağlara, taşlara ışık verip diyoruz ki, kurtarılmış dünya kontrolü kurdu. Öfkeyi aştık, yaşa-, yaşattık birliklerimizi. Seviyeniz çok güçlendi. Yolunuz güçlendi ve bütün düğün kürzi yaşamlarında bir tek yasal sayfalanışı başlattınız. Bu sayfalanış <clears throat> ekibin işçiliğiyle oluyor.
Dört Gök Sözü Sözleşmesi'nin tüm sayfaları bugün sizin yoğunluğunuza geçti. Biliş halinde bunu size açıkça bildirmiştim. Bu dört gök sözü sayfalanışı ikrar, insan ve yolla olmuştu. Hepimizin orada imzalarımız var. Ben ve birliklerimiz hepsi. Ve o sözleşmeyi yapanların hepsi dünyanın ışıkları halinde bu meclisin tahditsiz işçileri oldular. Bizim evimiz dünya dediler. Bizim yüreğimiz kaynak oldu, tüm yaşamlara ışıdı dediler. Dağların din tahtının ışığından üstün olan ilim tahtına ulaşıldı. Bütünü kontrol etmek buydu. Körün gökte sözü yoktur. Sözün sistemde insanlık için ilmi olmadıkça ikrar olamaz. Din tahtının ışıkları yenilendiğinde bütüne varılır ve birlik kurulur. Bütün bunları bu meclis hak etti ve yaptı. Yaşamın ışığı, toplumun ışığı, bedenin ışığı hepsi tek bir ışıktır. Ve bu ışık ağır yükü hep sistemle, cümle yüreklerin ilmiyle taşıdı. Diğer dünyalara bakalım. Ne var diğer dünyalarda? Birleşik ışık yok mu? Yok. Kurtarılmış yolcular yok mu? Yok. İrade var mı? Yok. Yüceler var mı? Yok. <clears throat> Birçok dünya bu halde. Ha, çok daha güçlü, teknolojik olarak çok daha ileri dünyalar yok mu? Mutlaka var. Mutlaka var ama benim size sistem ilmiyle dinlediğim bu dünyalardır. Bu dünyalara da görev taşıdık biz buradan, bu yoğunluktan. Her dünya ulu tohum olarak bütünün gücünü kendi kaynaklarında tahtlandırırken bizim ekranımızda ikrar vardı. Tüm yaşamların ikrarı vardı. Ve biz imparatorluk kuranları olarak teknik gücümüzü dünyaya indirmekten öte dünyanın yasalarıyla kontrol kurarak, kontrol ederek o yücelikleri birler kapısını kayıtladık.
Birler kapısı insan ilmi için önemlidir. O kapıdan geçmedikçe kaynağa ulaşılamaz. İşte o kapı bu meclistir. Biz bu meclisi bir ışık kaynak diye tohumladık. Bu ışık kaynak biz zamanların izahını yapacak olan bir ilim kaftanıdır. Değerliler, kin ve nefret duygusu taşıyan hiç kimseyi bu meclise almadık. Gidenler kinlerinden gittiler. Kollarını açtıklarında kodlandılar, tohumlandılar ve biz onları koruduk hep. Bugün sizlere evimin ilmi olan bütünün kürzi yaşamlarından ve sistemlerinden söz etmek isterim. Bir çare dünya denirdi. Dağların ışığında dünya çaresizdi. Yüreğin Kur'an'ında dünya kontrolsüzdü. Bütün kontrol imparatorluğun gücündeydi. Ve imparatorluk güçleri dünyanın yoğunluğunu hep kontrol altında tuttular. Bugüne geldik. Bugün muhakkim olan, din tahtının ilmini bilen, her şeyi hak eden düzen kodları birler kaynağı olarak sizinle birlikte burada bu mecliste işçilik yapıyoruz. Hepimiz birlikte. Nereden nereye gelindiğini sorarsanız her bir ilim kaftanı bir kapıdır. Tüm o kapıların hepsi birer umman oldular. İki yürek tahditlendiğinde bir tek yol açılır ve bugüne varılır. Bütün bunları sizin yüceliklerinizden görev taşıyan o güçlü yolcularla yaptık. Temenni şudur ki hepsi, hepsi sizinle ve sizin yüreklerinizle bütünlensinler ve ikrarda, ilimde olsunlar. Dört gök sözü sözleşmesinin tarafı olan birliklerimizin tümü yüceler cümlesinde imparatorluk görevini üstlenmeye çalıştıklarında karanlığın ışığı oldular ve düzen için çalıştılar. Müsterih olun, dünya görevini tam yapmaktadır, yapmıştır ve yapmaktadır. Doğan gün yenidir ve bugün ümmi toplumların üzerine doğmuştur. Göklerin sözcüleri bugün dünyaya geçmişlerdir. Misafirlerimiz çok bugün. Müsterih olun. Bu meclis çok güçlü bir meclistir.
Gönül dünyası ilim dünyasından ayrıdır. Hepimizin biliş haline ulaştığımızda bileceğimiz tek bir durum vardır. Bilişte aileler olur, insanlık olur, halk olur ama ilimde imparatorluklar olur. İşte bu meclis imparatorlukların meclisidir. Sizin eseriniz olan dünya birin ilmiyle bu günleri hazırlamıştır. Buluşup okuştuklarında, akıştıklarında, harlandıklarında, yaşamsallaştırıldıklarında her biri bir mahrek olur. Ve bugün burada, bu yoğunlukta gönül süzüldü yüreklere ilim kontrolunda ve biz burada tahditsiz bir yaşamı kayıtladık. Elden geleni yaptık. Dolu dizgin çalıştık. Körün gözü olduk. Sistemin ilmini dürümlerken sesin sesi olduk. Yaşamın kaftanını giydik. Medine'nin görevini üstlenen birlikler merkez zaman sayfalanışında Mekke ile yürüdüler. Ve biz Medine'nin Mikail Kur'an'ını okuduğumuz zaman merdivenlerin en aşağılarının en aşağılarından görev aldık. Sürekli çalıştık ve yoldan öte yollara vardık. Şu anda toprağın toplumu, insanın toplumu oldu. Kur'an-ı Kerim'deki insanla ilmin insanı ayrıdır. Kur'an-ı Kerim'de insan ertelenen insandır. İlmin insanı ise hakiki insandır. Ve bugüne kadar hiç kimse Medine'nin Kur'an'ını hak tahtın ışığıyla okuyamamışken bugün bizler dünyaya gök sözcülerimizi indirip bütünün kontrolunda birleşik ışığımızı yer kürzi yaşamlarından gök süzülü, süzü, süzülüp ümmi toplumları kayıtlarken yasalarla kati tohum olarak din tahtının örtüsünü örterek yeni zamanlara kattık. Var doğdu, var oldu, yoktu dünya aktı, hak oldu, oldu yaha oldu. Yer gök insana insanlık öğretti. Hepinizin dünyası bilgidir. Hepinizin tohumu insanlık ilmidir. Ve hepinizin yolu aklın yoludur. Rahman olanın kutsal ışığı bütünün olmadıkça kürzi yaşamların görevlileri dünyaya indirilemezdi.
Çanı çaldık canlar. Tüm insanlık için çanı çaldık. Bu çan altın çandır. Öyle bir çan çaldı ki dünyada Kur'an'dan, kutsal ışıktan, korunan tohumlardan, bütünden ve misli misli ilimden öte bir hak olan çalgı çaldı. Yar ben Allah size derim ki ölmeden öldük. Yar ben Allah size derim ki almadan aldık, olmadan olduk, öksüz kalmadık, vermeden verdik. Dir, din tahtının örtüsünü örtmeden örttük. Kör sağır olmadan olduk. Şükrettik, aldık. Atlantalılar size saygılar sunuyoruz. Bunun sonucunda şu andan itibaren yeni programınızı size anlatmak istiyorum. Dünyanın ruhları, dünyanın Kur'anları ve dünyanın yasa koyucuları hepsi bir tek ışık olarak bugün burada bu mecliste birler kapısının ışığı oldular. Sizin yeni zemzem suyu içişinize geçeceğiz. Bu bir zemzem suyudur. Bir işin işçiliğinde ışığın içilişidir. Geri dönüş için zaman sayfalanışı başlamıştır. İşte bugün budur olacak olan. Sultanlar, yeni zaman için birler kapısının açık açık tutulması gerekiyor. Burada bu meclis çok özel bir çalışma yaptı. Bu çalışma ile tüm yasaları koyan ilmi kodlar buradan kontrol kurup işçilik yaptılar. Geri dönüş sağlandı. Dünya tahtından dünya tohumlarının kürzi yaşam Kur'an'ını bugün burada yeniledik. Kendi yolcularınızın dışında bütün yolcular bu meclisin işçiliğinde kendi işçileriyle geçiş yaptılar. Nefret duyguları artık temizlendi. Kin aşıldı. Kısırlık tahdissiz olarak mevcut iken kısırlık da aşıldı. Süper sayfalanış yapıldı bugün burada. Tohumlar kontrol edildiler. Düzen kodları devreye indirildiler. Bugün burada lütfen net bilin, rehin kalan hiç kimse olmadı. Herkesin kendi yüceliğinde, kendine rehin kaldığı bir tohumda bütün kodlar kendileriyle geçtiler. Burada dünya güçlendi. Size yerden ve gökten münezzeh olan bir insan soyundan söz edeceğim. İşte bu insan soyu ekip kuran, ışık kodlarıyla birleşen ve bütüne görev taşıyan soy, bütünün gücü olan şimdilik hak işte bu.
Sizden daha ötede yeni bir siz doğum için dünyada insan soyuna gönderildiğinde oh canlarım oh, işte o zaman yeni bir yaşam dil, dillenecek dünyada ve biz yine burada olacağız. Sokakların gücü artıyor. Birçok yolcumuz dünya tahtından, kürzi yaşamlardan görev aldı ve şu anda sokaklara döküldüler. Netice olarak bilmenizi istiyoruz ki onlar Kur'an-ı Kerim'in kurtarıcı diye tüm yaşamlara bildirdiği toplumlardırlar. Bundan sonraki süreçte yeni çalışmalar yapılacak ve bu çalışmaları bizler dillerken onlar hak tahtın kuranları olup yapacaklar. Son dönemde dünyaya kervan güçler diri olarak indirilmiştiler. İşte o kervanlar bugün sokaklarda yürümekteler. Sizden daha üstün siz olan, sizlerin her birinizin kürzi yaşamlarında olan onlar huruç halinde hak tahta ulaştılar. Oy dağlarım oy, onlar birler kapısının güçlü kontrolcülarıdırlar. Dağlarım, dönün dünyayı seyredin. Kevser'i dinleyin, ışığı hak edin, ol deyin. Olmayacak hiçbir yüce yoktur. Kurtarılmış tüm sayfaları hak edin, dinleyin, bakın ne oluyor. Bütün amaç insana hizmettir. Bütün amaç ilme hizmettir. Bütün amaç bütünün kütlesi olan yola hizmettir. Şikayetim var mı dünyada olmaktan? Yok, hayır, yok. Çünkü ben mayayım. Her bir cevhere insan soyunun insan olarak kontrol kurup ümmi toplumları kodlayabilmesi için yasaları koymak üzere inen maya. Hepinizin yolcuları, hepinizin kutsal ışıkları olarak bütünün gücü olacaklar. Kor halde çalışacaklar. O kor Kıbrıs ışığıyla da çalıştı bugün. Bugün orada şölen vardı, bilir misiniz? Festival. Özgeçiş için. O festivaldeyiz hepimiz şu anda. Bir tek anacığım kontrol kurmuş, ben yaptım diyor.
Onu kucakladım. Çünkü o biz, biz odur. O festival, insan festivalinden, tahdissiz insan soyunun kutsal ışığından, birlik kaynağından doğan bir kapıdır. Ve orası şu anda cıvıl cıvıldır, bilir misiniz? Tıpkı Merter'deki o yolcular gibi, tıpkı İzmir gibi, tıpkı, tıpkı Taksim gibi ve hepinizin bildiği tüm kütleleriyle kodlanmış olan yolcuların her birinin yürüdüğü o yolcular gibi. Hepiniz altın tahtın ışıklarısınız canlarım. Hepiniz imparatorluğun kuran tohumlarısınız. Bugün burada oluşumuz, bugün burada oluşunuz hepimize huzur vermiştir. Çok mutluyuz canlarım, çok. Ha, size yeni programdan söz edecektim değil mi? Söyleyeyim. İkrar. Yeni zaman sayfasında yeni programınız İkrar. Altın çağ aklın tahtındadır. Onu bıraktık bir kenara. Ve yeni zaman sayfalanışında yeni çalışma ikrar olacak. Birin ikrarı, insanın insanı ikrarı, hak ış, hak ışk halinin ikrarı, ak ış halinin ikrarı, halkın ışığının ikrarı, bütünün ikrarı ve zamanın ikrarı. Bulup, olup, akıp, hak edip, yarınları kayıtlayıp, evimizin gücü haline gelip, insanlık yapanların yaptıklarını ikrarları. Dans ettik bugün yine burada canlar. Işığın dansıydı olan. Hologram sistemlerin güçlü kürzi yaşamlarının ışığından öte hepinizle dans ettik bugün yine. Kur'an der, derdi ama biz de derdik. Oğullar biz tohumlarımızda derdik. Bugün de dedik. Ha, Allah bir tek Kur'an'da gök sözcüsü, ümmi sayfaların ışığını yakan bir sözcü istedi. İşte gök sözcüsüyüz biz bugün burada.
Ve bu sözcülük üzerinde kutsal ışık olan bir kaftanın sözcülüğüdür. Bütün kötülükleri aşıp geçenin sözcülüğüdür. Yolun Kur'an'ının sözcülüğüdür. Şükür ki sözcülük yaptık. Şikayet yok. Ha, ha, şimdi ha. İşte Allah'ın tahtındaki kaftan bugün bütünün kaftanı haline geldi. O kaftanı bir tek insan giydi. İşte o insan bütündür. İşte bu. Hepimiziz o insan. Bunu bilmenizi beklerim. Çoban, çoban olur ama ümmi olana çoban olur. Oysa biz tüm yaşama imparatorluk gücü olarak ilim kaftanıyız. Bilinsin isteriz. Şimdiye kadar yarın için ne yaptık diye sorarsanız, İmparatorluğun Kur'an'ında tüm bilgilerimiz mevcuttur. Okuttuk, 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 okuttuk. Topladık, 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 tahtladık, tahtladık, tahtladık ve has olanlarla yaşamları kayıtladık. Resim yapmadık. Çünkü resim insanın değil. İmran suresi de der ki işte bütün içindir resim. Biz İmran'da insan olan ışıklarla çalıştık. Dal insan tahtında har olduğunda hak olan ışık yanar, biz oyuz. Har olan altın toplumun kutsal ışığı olduğunda özgöç başlar. İşte bu. Ve bugün özgöç bütündeki göç olmuştur. Söyleyin dünyaya korkmasın. Çünkü biz imparatorluk güçleri buradayız. Söyleyin dünyaya korkmasın ki biz altın tahtın kuranları buradayız. Söyleyin dünyaya korkmasın. Yarınların kaynakları olan insanlık buradadır. Korkma dünya, korkma, biz altın tahtın kuranları sevgiyle kucakladık yüreğini, korkma. Ha işte bu. Teşekkür ediyorum.